Selam dostlar. Heavy T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle yine karşınızdayız. PlayStation Plus Extra'ya gelecek olan pek çok oyun bugün duyuruldu. Gördüğünüz gibi en bombası zaten Ratchet and Clank'in en son çıkan PlayStation beş özel oyunu. Onu da artık ekstra paketinde ücretsiz olarak görebiliriz. Şimdi hangi oyunlar var hep birlikte bir bakalım. Zaten ilk oyunumuz gördüğünüz gibi bu oyun bomba oyunu. Ratchet and Clank PlayStation beş sahiplerine artık ücretsiz olarak verildi arkadaşlar. İkinci oyunumuz Humanity. Humanity daha yeni çıkan bir oyun. Daha ilk gün çıktığı gibi PlayStation Plus'a geliyor. Oyunda ayrıca dikkat çeken bir şey var. PlayStation V R ve PlayStation V R iki destekli arkadaşlar. Yani PlayStation V R ikisi olan arkadaşlar da bu oyunu ücretsiz olarak alabilecek. İlginç bir yapısı var. Bir köpeği kontrol ediyoruz ve tüm insanlığı peşimizden sürüklüyoruz. İşte çeşitli yerlere götürüyoruz. Bulmacalar çözüyoruz falan derken güzel bir oyun. Bence bu da oynanabilir. Diğer oyunumuz zaten, e, eski oyunları da artık vermeye başladı. Watch Dogs Legion oyununu da artık ücretsiz olarak oynayabiliriz arkadaşlar. Diğer oyunumuz Dishonored iki. Bu da PlayStation dört versiyonu artık ekstrada ücretsiz arkadaşlar. Dishonored'ın ilk oyunu da böylelikle geldi. Hiç bu seriyi oynamayan arkadaşlar için iyi bir haber. Hem ilk oyunu hem de ikinci oyunu artık ekstrada oynayabilirler. Diğer oyunumuz Sakuna of Rice and Ruin. Yine PlayStation dört oyunumuz. Tomb Raider oyunları da bu ay geldi. Tomb Raider Definitive Edition'ı artık ekstrada. Rise of the Tomb Raider yirmi Year Celebration artık geldi ve Shadow of the Tomb Raider da artık ekstra paketinde. Bu son çıkan üç Tomb Raider oyunu artık ücretsiz olarak PlayStation'da oynanabilir arkadaşlar. Onun dışında Bus Simulator yirmi bir adlı oyunumuz var. Bu da bir adı üstünde bir otobüse binme simülasyonu diyebiliriz. <laughs> Böyle bir oyun. Geçen ay Evil Within bir verilmişti. Bu ay da Evil Within iki oyunu artık ücretsiz olarak sunuldu arkadaşlar. Ekstra sahipleri hem biri hem de ikiyi artık sırayla oynayabilir. Bunun dışında Wolfenstein Youngblood artık ekstra kütüphanesinde. Bu bir co-op oyunu. Yani birlikte arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir Wolfenstein oyunu artık ücretsiz. Bu oyun çok ilginç. Thymesia yeni çıkan bir oyun aslında. Yeni çıktığı gibi yani fazla tutulmadı ve o yüzden bence PlayStation Plus Extra'ya geldi arkadaşlar. Umarım bu oyunu almamışsınızdır. Alanlarda artık yapacak bir şey yok. Artık oyunumuz Extra'da ücretsiz arkadaşlar. Bu oyunumuz Souls benzeri bir oyun. Başarısız mekanikleri de var ama kendine özgü özellikleri de var. Türü seven arkadaşlar bu oyunu artık oynayabilir. Rain World güzel bir on altı bit klasik arcade oyunu arkadaşlar. Eski tip nostalji yapacak arkadaşlar bu oyunu oynayabilirler. Lake oyunu yine güzel bir macera, adventure oyunu. Bir şeyleri araştırmak, görmek, keşfetmek üzerine kurulu bu oyun yine pek çok oyuncuyu sevindirecektir bence.
Conan Exiles, bu online multiplayer hayatta kalma oyunu. Aslında eski de bir oyun. Pek çok oyuncu bu oyunu oynuyordu. Artık PlayStation Plus'ta bu oyunu ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Diğer oyunumuz Rune Factory dört Special adlı oyunumuz. Yine PlayStation dört versiyonu verilmiş. Diğer oyunumuz da Story of Season Friends of Mineral Town adlı oyunumuz arkadaşlar. Son olarak da Soundfall adlı oyunumuz yine hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonu artık ekstrada arkadaşlar. Bunun dışında Deluxe'e çıkacak diğer oyunlar da var. Syphon Filter, Logan's Shadow, Blade Dancer Lineage of the Light, Pursuit Force ve Ghostbusters The Video Game Remastered oyunları da PlayStation Plus Deluxe sahiplerine ücretsiz olarak verildi arkadaşlar. Tüm bu oyunlar artık sizindir. PlayStation Plus Extra ve Deluxe kütüphanesine gelecek oyunları sizlere tanıttım. Umarım beğendiğiniz oyunlar vardır ki bence kesin vardır. Bu ay bence Sony bizi güldürdü. Sizi de güldürdü mü? Sizi de sevindirdi mi? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizlere bu tür yeni haberlerin videolarını yapıyorum. Benzer haberler için de kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.